Evet, söyle söyle çabuk söyle. Turgay Demir 20 TL bir yardım olsun. Bir kaynaşma dayanışma. Göktuğ'dan 5 TL kendi kaçtığından getirdi. Bir alkışlayın Göktuğ.
Bozdurayım, bozayım mı?
Evet.
Serkan Demir'den. Turgay Demir'den 100 lira.
Turgay Demir 100 lira. Bir alkışlıyoruz. 100 TL. Ha. Evet, Turgay Demir 1 euro daha. Evet, başkan bitirebilir. Evet. Turgay Demir şu anda Turgay Demir'de. Evet, satıyoruz. Turgay Demir'den 5 euro daha. Turgay Demir. Akar Altın Işık 5 TL. Evet. Fatih'ten 10 TL. Söyle.
Pınar Yılmaz'dan 5 TL.
Aferin sana. Evet. Sıla Yılmaz. Evet. Son anısı yaptı kendisi.
Medine Kantar'dan.
Kaç?
Medine Kantar'dan.
5 lira. Evet. Medine Kantar. Aferin.
Pınar Çağlar'dan 10 TL.
Aferin. Pınar Çağlar'dan 10 TL. Eski muhtardan 10 TL. Bunlar kimdir? Heh. Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şimdi güzel bir jest var. Muhtarım o 5 lirayla kazanamaz. Hiç sen üzülme. Evet. Sayın Başkanımız ve Yunus Bey, onlar artık söyleyelim de son olarak eski muhtar Fatih'te bu ay kaldı. Ancak Hüseyin Demir'den bir 50 lira daha geldi. Teşekkür ediyoruz. Ama biz başkanımıza öyle bir süre dedik. Evet, yarışmamız burada konu oldu. Şimdi organizatör Tertip Komite Başkanı Aras Altınışık Bey'i, belediye başkanımızı ödülü vermek üzere düşünüyoruz.
Ya çekilin. Hey!
Evet. Evet. Ali Bey, sizle beraber geçin. Fatih geç şuraya.
Çocuklar.
Evet. Tertip Komitesi Başkanımızı Aras Altınışık ve belediye başkanımız tarafından ödülü takdim ediliyor. Evet, görüşlerini alalım.
Değerli komşular, güzel bir açık artırma demeyelim de güzel bir yardımlaşma örneği gördük burada. Herkes fedakarlık etti. Az verenden de çok verenden de Allah razı olsun diyorum. Bu bir yarışmadır. Ben Allah için saate dikkat ettim. Hiç karışmadık. Sayın Başkanımız Yunus Korkmaz'ın nezaretinde saat itibariyle Fatih Korkmaz ve pardon özür dilerim Fatih Durmaz da bu hediye kaldı. Kendilerine takdim ediyorum. İkinci Geleneksel Kültür ve Dayanışma Derneği adına. Buyurun efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu temsili bir hediye. Evet Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Bir de belediye başkanımız da görüşlerini beyan etsin.
Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Özellikle ben Şenyurt Belediye Başkanı olarak Derekapı Mahallesi sakinlerinin bu güzel günde bu güzel birlikteliklerini tebrik ediyorum. Gerçekten bu mutluluk verici bir şey. Arkadaşlar, bunu zaman zaman da söyledim. Özellikle Derekapı Mahallesi sakinlerinin, mesela örnek veriyorum, cenazelerdeki davranışları, bir cenaze olduğunda imkan olan herkesin Derekapı'da buluşması. Bugün de burada buluşmanızı hakikaten çok önemsiyorum. Bizde belki biliyorsunuz belediyemize bağlı 8 mahalle var. 8 mahalleye hepsinin bir arada olacağı bir şenlik tasarlıyoruz. Ama ben bu şenliklerin organizasyonunu az çok bilebilen bir kardeşiniz. Yani maksadım şu, iyi bir organizasyon yapabilmek. Onun için bir çalışma yapıyorum, program yapıyorum. Bakalım inşallah önümüzdeki sene herhalde bunu gerçekleştireceğiz. Tamam. Özellikle burada aynı zamanda İl Genel Meclis üyemiz olan, benimle de işimiz gereği yakın olarak çalıştığımız, gençliğimizden beri kendisine abi olarak ifade ettiğim Araz Bey'i, Tertip Komitesi'ni, Yunus abiyi, Durak abiyi ama hepinizi gerçekten, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Özellikle çocuklarınızla, hanımlarınızla buraya toplanmanız, bir arada olmanız, bu güzelliği paylaşmanızdan dolayı. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzeli, daha genişi, daha kapsamlısı olsun dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a